Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aşıyla ilgili bütün merak ettiklerimi doçent doktor Afşin Bey'e soracağım. Bunun için ta İstanbul'dan Ankara'ya geldim. Bugün hep birlikte bilgilendirileceğiz. Hadi bakalım. Evet, sevgili Afşin hocamızla şu anda buluştuk. Ee, hocam sizleri bir tanıyabilir miyiz öncelikle?
Alper'cim öncelikle hoş geldin Ankara'ya.
Hoş bulduk.
Ben e, acil tıp uzmanıyım. Ankara Şehir Hastanesi'nde eğitim görevlisi olarak çalışmaktayım. Hı hı. Ankara Şehir Hastanesi bildiğiniz gibi Avrupa'nın en büyük hastanesi konumunda şu anda. Biz de yine dünyanın en büyük acil olarak tanımlayabileceğimiz bir acil servisi şu anda e, yürütmeye, devam ettirmeye çalışıyoruz ekibimizle birlikte.
Süper hocam. Öncelikle yani burada izleyen herkes adına sizlere çok çok teşekkür borçluyuz. Onu bir e, o yükü üstümden kaldırayım. Çok çok teşekkür ederiz her şey için. Canla başla bizim için mücadele ediyorsunuz. E, çok sağ olun. Bütün sağlık çalışanlarına tabii ki aynı zamanda.
Çok nazik. Çok naziksin, çok teşekkür ediyorum ben de.
covid on dokuz pandemisi sürecinde özellikle aşılama başladıktan sonra acil servislere covid on dokuz nedeniyle başvuran hastaların oranında bir değişiklik oldu mu? Tam da sizin branşınız. Zaten acildesiniz. E, süper denk geldi.
Acil servislere artık daha genç yaş grubundaki insanların başvurduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte acil servislere başvurularda, yani covid on dokuz nedeniyle yapılan başvurularda özellikle aşıları tamamlanmamış
Kişiler e, büyük bir çoğunluğu oluşturuyor. Aşıları tamamlanmamıştan kastımız da ya hiç aşısını olmamış veya tek doz BioNTech olmuş, bu bana yeter demiş veya Sinovac'ın tek dozunu olmuş. Bir diğer alternatif ise iki doz Sinovac olmuş, üstünden zaman geçmiş, üç aydan fazla zaman ama hatırlatma dozunu olmamış kişilerin daha ağırlıklı olarak başvurduğunu söyleyebilirim.
Bunu size aslında yayından önce de bir ufak sormuştum. Ama hazır e, bence güzel bir soru. Bu mesela atıyorum BioNTech versiyon iki yolda mı ya da öyle bir bilginiz var mı? Bu aşılar böyle gün geçtikçe e, güncellenecek mi?
Virüs kendini güncelliyor ama bu R N A virüslerinin zaten bir özelliğidir. Yaşamda kalmak için çeşitli mutasyonlara uğrar. O yaşamını bir insan vücudu üzerinde sürdürmekle e, görevli. Ona yönelik olarak da kendinde mutasyonlar ortaya çıkarıyor. Doğal olarak da aşı geliştiricileri de gelişen bu mutasyonlara göre aşıların geliştirilme aşamasında bazı güncellemeler yapmak durumunda kalıyor.
Ee, bazı söylentiler var. İşte covid on dokuz aşısı işte pıhtı yapıyor, kalpte bazı rahatsızlıklar oluşturuyor. Hatta az evvel duydum bir tane arkada konuşurken kısırlık yaptığını düşünenler bile var. Ee, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi özellikle şunu söyleyelim, covid on dokuzu geçiren bir kişinin e, kalp damar sisteminde veya beyin damar sisteminde pıhtı oluşması, bunlara bağlı rahatsızlıklar geçirmesi de mümkün. Çünkü sadece solunum sistemindeki hücreler değil, bunun dışında damarların etrafındaki, cidarındaki hücrelere de bu virüs etki edebiliyor. Ona bağlı olarak da bir damar içerisinde pıhtı gelişmesi mümkün olabiliyor. Ayrıca sadece e, kalp veya beyin damar hastalıkları değil, bunun
Bunun dışında üreme sistemini de covid on dokuz hastalığı olumsuz yönde etkileyebiliyor. Yani hastalığı geçirenlerde kalp damar, beyin damar hastalıkları veya üreme sağlığı olumsuz etkilenebiliyor. Bunu öncelikle bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Aşılara baktığımızda aşılardan sonra özellikle ülkemizde kullanılan bu iki tip aşıdan sonra böyle hadiselerin beklenmediğini söyleyebiliriz. Ama şu anda bu, e, pıhtı olaylarının da direkt olarak aşı ilişkili, e, olduğunu dört dörtlük tabii söyleyecek kanıtlar şu anda elde yok. Bir de m R N A aşıları ile ilgili son dönemde popüler kalp kasının veya kalp zarının iltihaplanmasıyla ilgili, e, bir sıkıntı doğurabileceği yönünde veriler var. Ama şu anda baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde Ağustos başına kadar neredeyse üç yüz elli milyon doz aşı uygulandı. Bu uygulanan aşılar içinde kalp kasında iltihap gözlenenlerin oranı çok çok düşük.
Hmm.
Yani yedi yüz on altı vakada şu anda, e, bir teşhis tamamen konulmuş kalp kası iltihabı durumu var. Ama bu vakaların da hemen hemen tamamı istirahatle, e, veya basit belirtilerle bu durumu da atlatmış durumda. Ama tabii hastalığa yakalanan kişiler de bu arada kalp kası iltihabı geçirebiliyor veya kalp zarında onlarda da iltihap olabiliyor. Hastalık kendisi zaten bu durumu çok çok daha sık oranda yapabilme potansiyeline sahip.
Ya da belki de hiç hastalıkla alakası da olmayabilir, değil mi sonuç olarak?
Tabii ki, tabii ki.
Ee, şimdiki sorum daha çok gençleri alakadar eden bir soru. Covid on dokuz sizce de gençlere daha mı az etki ediyor? İşte nasılsa ayakta atlatırım diyorlar. İşte çok fazla dikkat etmeyen arkadaşlarımız var ki yalan yok. Ben de biraz daha en başlarda biz nasılsa bize bir şey olmazcıydım. E, ta ki Covid on dokuza yakalanana kadar e, kötü bir süreçti. E, çok da böyle
Aşırı rahat atlatmadım, onu söyleyeyim şimdiden. Ee, sizin bu konuda görüşleriniz neler, oranlar neler? Ee, bunları çok merak ediyorum.
Şimdi genç erişkinlerin özellikle iş yaşantısında ve sosyal yaşantıda daha ileri yaştaki bireylere göre daha aktif olduğunu görüyoruz. Yani sosyal yaşantıda da onlar var, iş yaşantısında da onlar var. Doğal olarak da şu anda vakaların önemli bir kısmını genç erişkinler oluşturuyor. Bu sorduğun soruyla ilgili olarak Amerika'da bilim insanları bir çalışma yürütmüşler. Özellikle de bu pandeminin ilk ayları diyebileceğimiz Nisan iki bin yirmiden Haziran iki bin yirminin sonuna kadar üç bin iki yüz yirmi iki vakayı incelemişler. Bu vakaların hepsi on sekiz ile otuz dört yaş arasında ama hastaneye yatırılarak tedavi görmüş vakalar.
Bu vakalar arasında yoğun bakıma yatış oranının yüzde yirmi bir olduğu saptanmış durumda. Ayrıca bu yine hastanede yatan vakalarda yüzde on oranında solunum cihazına ihtiyaç duyulmuş ve ne yazık ki yüzde iki virgül yedisi hayatını kaybetmiş. Yani gençlerde bu hastalık hiçbir etki yapmıyor, gençler ayakta atlatıyor. Evet, belki büyük bir çoğunluğu ayakta atlatıyor ama bilimsel çalışmalar bize şunu ortaya koyuyor ki on sekiz ile otuz dört yaş arasındaki genç erişkinler de bu hastalık dolayısıyla yoğun bakıma yatabiliyor, acil servise ihtiyaç duyabiliyor veya solunum cihazına ihtiyaç duyabiliyor. Hatta ne yazık ki hayatını kaybedebiliyor.
Bir arkadaşım e, aşı olmaya gidiyorum dedi. Bundan yaklaşık işte bir dört beş ay evvel. Ben de covid on dokuz aşısı zannettim. Meğer zatürre aşısı olmaya gidiyormuş. Eğer ki covid on dokuz geçirirseniz hani zatürre aşısı sizin o iyileşme sürenizde e, zatürreye çevirmeme konusunda etkili oluyor diye. Sizce bu doğru mu? Gerçeklik payı var mı?
Şimdi şöyle söyleyelim, bildiğiniz gibi sadece kovid on dokuz aşısı yok. Önceki yıllarda grip aşısı veya zatürre aşısı da özellikle altta yatan kronik hasta olan bazı kişilere tavsiye ediliyordu. Ki burada bağışıklık sistemi baskılanmış kişilere örnek verebiliriz. Mesela bir kişinin herhangi bir sebeple dalağı alınmışsa ve karşılaştığı bir pneumokok enfeksiyonu onda daha ağır seyredecek, zatürreyle seyredecekse o kişiye zaten zatürre aşısı olması önceki yıllarda da tavsiye ediliyordu. Hı hı. Ama şu şekilde değil, bu her bir aşı
Farklı mikroorganizmaya göre geliştirilmiş aşılardır. Yani sizin pneumokok aşısını olmanız kovid on dokuzun yaptığı zatürreden sizi korumaz. Ama elbette ki risk grubundaki bir kişi iki mikroorganizmayla aynı anda karşılaşma durumunda hastalık daha ağır seyredecekse bundan korur. Ama kovid on dokuzun yaptığı zatürreden korunmak için kovid on dokuz aşısı olmakta fayda vardır.
Şimdi ben kovid on dokuz geçirmiş birisi olarak, e, ilk olarak aşım çıkmadı. Henüz de çıkmadı aslında. altı ay bir süreç vardı. Bu süreç üç aya düşürülmüş. E, yaklaşık bir ay sonra da ben, e, aşımı olabiliyor olacağım. Ama aşı olmama gerek var mı? E, yoksa benim hala vücudumda antikorlar var mı? Bu antikorlar ne kadar gidiyor? E, yani kısacası kovid on dokuz geçirmiş birisi aşı olmalı mı?
kovid on dokuz geçirmiş kişilerin de vücudundaki bağışıklık sistemi yanıtının en azından bir üç ay kadar koruyucu olduğunu biliyoruz. Ama sonrasında giderek de bu bağışıklık sistemi yanıtı azalıyor. Onun için burada bir hatırlatma yapmak gerekiyor. Hatırlatma da özellikle bu delta varyantı gibi daha bulaştırıcı varyantlarda önemli. Hatırlatma dozu da hastalığı geçirdikten sonra, üç ay kadar geçtikten sonra, e, Sinovac veya BioNTech aşılarıyla yapılabilir. Bu şekilde elde edilecek bağışıklık sistemi yanıtı, e, delta varyantı gibi yeni çıkan varyantlara karşı da güçlü bir nötralizan antikor düzeyi oluşturacaktır.
Hocam benim
Benim hazırladığım sorular bu kadardı. Son olarak bir notunuz var mı?
Özellikle gençlere aşılanmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü gençler de bu hastalığa yakalandığında e, hastalık onlarda da ağır seyredebiliyor. Biraz önce verileri paylaştık. Gençler hem kendi sağlıkları açısından hem de sevdiklerinin sağlıkları açısından ve en önemlisi toplum sağlığı açısından mutlaka zamanı geldiğinde aşılarını olsunlar. Bu şekilde aşıları tamamlanmış kişilerin hastaneye duyacakları, acil servislere duyacakları ihtiyaç çok çok daha az olacaktır.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, bir de insanlar bazen aşı olmaktan korkuyor. E, ben covid on dokuz geçirmiş birisi olarak söyleyebilirim ki kesinlikle e, hastalık süreci çok daha kötü. Emin olun arkadaşlar. Hocam çok çok sağ olun. Elinize sağlık. Bu arada arkadaşlar sadece bizim hocamızla röportajımız değil, e, aynı zamanda başka influencer arkadaşlarımız başka hocalara da kendi sorularını sordular. E, bütün bunlar da Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın YouTube kanalında var. Oradan izleyip e, diğer arkadaşlarımızın da sorularının cevaplarını öğrenebilirsiniz. Hocam çok çok teşekkürler.
Ben çok çok teşekkür ediyorum.
E, çok bilgi verici bir program oldu. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Çok keyifli bir sohbetti.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.